Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana Instagram üzerinden gelen bir mesaja cevap niteliğinde bir video çekmeye karar verdim. Öncelikle şöyle, hanımefendi oya yapmayı yeni öğrenmiş ve hediye yazma yapmak istiyormuş. Yapabileceğim en kolay oyayı sordu bana ve zincir çekmeyi bildiğini ve boncuklu oyalar yapabildiğini söyledi. Ben de ona yapılabilecek en kolay oyalardan bir tanesini göstereceğim. Eğer siz de böyle yeni oya yapıyorsanız ya da etrafınıza böyle tek sıra olsun hemen bitsin, bir akşamda bitsin diyebileceğiniz oyalar yapmak istiyorsanız işinize yarayacak bir model diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burası benim yeni kanalım. Yazmam hardal sarısı Cenk marka, tığım 21 numara, ipim de aynı şekilde hardal sarısı 428 numara. Yazmamın kodu da 428. Evet, şöyle bakın, çok kolay bir model olacak. Modeli gördüğünüzde bu da bir oya mı diye sormayın. Çünkü evet, bu bir oya. Yani bunu böyle yazmanın dört kenarına yapıp kullananlar var. Evet, ipimi tığıma ve tığ battısına sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. 2, 2 tığımdan çıkardım. Buraya ister 1 inci, ister 3 inci, isterseniz de çok farklı bir boncukta pul da kullanabilirsiniz. Bakın böyle gönderdim incimi. Şöyle aradan girdim, kapattım. Tekrardan 2 zincir çekip yandakine kapatıyorum. 2 zincir çektim. Bunu 3 zincir de yapabiliriz. Hatta 3 yapayım. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 2 defa dolayayım o zaman. Yandaki tığ battıya girdim. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Evet bakın böyle daha büyük duruyor. Bir tane incimi gönderdim. İncimi kapatıyorum. Şöyle incimi geri doğru atıp aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battısına battım, kapattım. Evet bakın 2 zincirle baştaki gibi 3 zincirle yanındaki gibi duruyor. 3 zincir daha güzel. 3 zincir çektim, 2 defa doladım, sıradakine battım. İkişer ikişer tığımdan çıkardım. Bir tane boncuğumu gönderdim. Kapattım böyle. Aradan girdim, sabitledim. Tekrardan 3 zincir çektim. Evet bakın bu şekilde 3 zincir, 2 defa doladım.
Üçlü bir trabzan yaptım. İncimi aldım. Şöyle bakın. Yani bu tarz oyalar yapıp paylaştığımda genelde altına çok kötü yorumlar geliyor. Şunun gibi. Yani bu oya mı gibisinden. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu gerçekten oya. Ve insanlar bunu yapıp kullanıyorlar. Yani siz bu videoyu izlerken profesyonel olabilirsiniz. Çok iyi oya yapıyor, biliyor olabilirsiniz ama bilmeyenlerin de olduğunu düşünün. Onlar ne yapsınlar? Yani en kolay modeli yazmanın dört kenarına işleyeyim. Ben de bir oya bitirmiş olayımın tasasında da olabilirler. Bence çok güzel. Ben böyle bir oyayı seve seve kullanırdım. Bakın böyle. Bence çok güzel. Dediğim gibi buradaki boncuklar değiştirilebilir. Anlatım bu kadardı. Böyle tekrar ediyor. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kibar. Özellikle yeni neslin bu tarz oyalara ilgisi olduğunu da belirtmek istiyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Umarım yeni oya yapmaya başlayanlara da faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Burası benim yeni kanalım. Abone olursanız, bildirim zilini aktif hale getirirseniz çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.